Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti günün?
Gün mü? Gün yetmiyor be hatun. Vallahi öyle çalışıyorum, öyle çalışıyorum ki gün yetmiyor.
Son 5-6 saattir pek çalışmış gibi bir halin yok ama.
Başlama yine. Bu da işin bir parçası kızım. Dünya ekonomisi bu masalarda dönüyor, bu masalarda. Biz kim oluyoruz da suyu tersine akıtıyoruz?
Neyse, yemek yedin mi?
Ne yemeği ya? Çatlayacağım neredeyse. Oğlan nerede?
Odasında. Kızgın biraz sana.
Niyeymiş o?
Bugün temsilleri vardı ya. Seni bekledi tabii.
Neymiş lan öyle temsil memsil, Allah Allah. Umut! Umut dedim.
Neyse canım, gelir nasılsa. Varma üstüne.
Umut dedik lan. Gel buraya. Niye çıkılmıyor geldiğimizde? Tafra mı yapıyorsun sen?
Hayır.
Defol lan odana.
Metin!
Bu çıktı bir de başımıza be.
Niye bu kadar?
Kesin be. Çıldırtmayın adamı.
Ama...
Üf. Ulan nedir be? Otele mi gidelim yani rahat etmek için?
Umut, babana kızma olur mu oğlum?
Niye kızmayayım anne?
O senin baban oğlum. Biraz anlayışlı olmak o kadar...
Ben de onun oğluyum. Üstelik bu eve geliyor. Pis pis kokuyor. Sonra da her defasında bir bahane bulup bağırıp çağırıyor. Niye kızmayayım?
Metin abi.
He.
Parçacı aramıştı.
Sonra.
Ama acil olduğunu söylemişti.
Sonra dedim be, hadi. Aa Hülya Hanım. Merhaba, Metin ben. Evet Metin. İyiyim, siz nasılsınız? <laughs> Evet, ben de ben bir yemek, yani sizi yemeğe davet etsem vallahi çok mutlu edersiniz. Heh, çok iyi. Tamam, peki. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aa Metin, bu saatte.
Üstümü değiştirip çıkacağım. Bir toplantım var da şöyle uygun bir şeyler.
Aç mısın?
Yok, hayır.
Kahve?
Ha.
Eskiden şöyle karşılıklı kahve içmeye bayılırdın hani.
Şimdi nostalji olayına mı giriyoruz Aysel Hanım?
Değil tabii. Ama Metin, bir uzaklaşma, ne bileyim, bir değişiklik var sende. Kabul et bunu.
Değişiklik mi?
Evet. Kopuksun bizden. Umut'tan.
O benden kopuk, o.
Hem evde de fazla...
Ya sen de fazla dırdır etmeye başladın, farkında mısın?
Ne?
Dırdır, evet.
Bana hiç böyle dememiştin Metin.
Dedim işte. Yalan mı?
Peki.
Nedir be? Bu saatten sonra mır mır laf mı yetiştireceğim sana ben? Allah Allah. Yiyip içip yatın işte. Daha ne?
Merhabalar.
Hoş geldin. Vallahi çok iyi oldu. Sevdin mi burayı?
Aa, evet.
Biraz bekleyeyim diyordum ama sabredemeyeceğim. Sana layık değil ama küçük bir şey işte.
Ay inanmıyorum ya. Hay Allah, canım ne gerek vardı? Ay çok da güzelmiş. Çok teşekkür ederim.
Vallahi seni şimdi şuracıkta şap diye öperdim ama neyse kalabalık artık. Ay çok teşekkür ederim. Ay nasıl mutlu oldum.
İyi günlerde kullan. Sağ ol, teşekkür ederim. Hülya, ben bu akşam bir şeyler konuşmak istiyorum aslında.
Konuşalım tabii. Benim vaktim bol.
Sana olan, yani benim duygularımı biliyorsun sanırım.
Hı hı.
Ve ben yani bu meseleye son noktayı koymak istiyorum.
Nasıl yani?
Yani hayatımı evlenmek gibi.
Ya hiç söylemeyeceksin sandım.
O halde
Ama senin durumun?
beni de o düşündürüyor işte. Hülya, şimdi beni sonuna kadar dinlemeni istiyorum.
Umut, ne oldu oğlum?
Anne.
Söyle oğlum.
Bugün yaş günümdü benim.
Metin, temiz havlu bırakıyorum kapıya.
Tamam. Yeni aldığım mavi... Ne demeye okuyorsun sen benim telefonumu? Sana ne?
Sana ne mi? Söyleyeceğin tek şey bu mu?
Kes be! İfademi vereceğim sana. Dedektifliğe başladın iyice. Ceplerimde karıştır bari.
Sen biliyordum bunu, biliyordum.
İyi ya. Biliyorduysan niye şimdi böyle triplere giriyorsun?
Ben odamdayım anne.
Tamam oğlum.
Ben de seninle konuşacaktım zaten. İyi oldu.
Hı hı.
Bunu söylemek zor ama... Aysel.
Önemli olan bir hatadan dönmüş olmam Metin. Ben bunu hazmetmem zor ama unutabilirim sanıyorum.
Sen neden bahsediyorsun?
Şu son meseleden, hani telefonda mesaj gelmişti ya.
Yanlış anlıyorsun. Ben tam tersine...
Ne?
Aysel bak. Sanırım ben önemli bir karar verdim.
Karar mı?
Artık biliyorsun. O ve ben, biz...
Siz mi?
Aysel, ben kararımı verdim. Daha fazla bu işi sürüncemede bırakmayacağım. Seni bırakmayacağım tabii. Bu aklımdan bile geçmedi.
Bırakmayacak mısın?
Evet, bak Aysel. Ben dürüst davranıyorum. Yani bunu pek çok erkek böyle yapıyor. Ben bunun adını koyuyorum sadece. Bunu yani ne bileyim yürütmek zorundayız.
Bu kadar basit ha. Benim buna razı olacağımı nereden çıkardım peki?
Başka yolu var mı Aysel? Ne yaparsınız? Nasıl geçinirsiniz? En sağlıklısı...
Bu.
Bak artık durumum iyi. İki evde döndürebilirim. Yani bunu sana açıkça söylüyorum işte Aysel. Dürüstçe.
Allah'tan kork Metin, Allah'tan. Bu rezilliği anlayıp bulayıp anlatıyorsun bir de.
Allah'tan korkmak mı? İyi de bu din diyanet olayı da bu işlere böyle bakıyor benim bildiğim kadarıyla. Günah mı yani?
Utan, utan. Günah bu haltları karıştırırken düşünecektin. Kumar masasında sabahlarken, bayram günü bile sürahiyle likör ziflenirken düşünecektin. Günahmış. Sen ve günah.
Kırıyorsun beni bak.
Kırmak mı? Ben kaç parçayım ha? Kaç, kaç!
Tamam be. Ben söyleyeceğimi söyledim. Bu böyle olacak o kadar. Buyurun. İşte burası.
Ay çok güzelmiş. Ay çok beğendim.
Bence de güzel. Sana layık değil ama.
Ay aşk olsun. <laughs>
Gelmezse gelmesin anne. İkimiz kalırız. Yeteriz birbirimize. Benim büyümeme az kaldı artık. Çok az. Ben seninle kalırım. Hep kalırım. Merak etme anne. Merak etme.
Canım oğlum, canım.
Ay kollarım koptu vallahi. Hem ayaklarım da sızlıyor.
Ama epey bir şey aldık değil mi?
Şimdi kalk bunları yerleştir, ütüle. Üf.
Hülya, bir yardımcı mı alsak sana ha?
Ay vallahi hiç fena olmaz ama bilmem ki hani maddi olarak yük olmaz mı?
Ne yükü ya, ne yükü? Sana bir şey söyleyeyim mi? Nazar değmesin yani, para akıyor para. Gümrükten malı çekmeden sipariş başımdan aşıyor. İş para basıyor para.
Aman Allah daha çok versin sana.
Sana da ne demek? Bize versin bize. <laughs>
<laughs> Ama biliyorsun karın, oğlun.
Merak etme. Ben işi mirasa falan bırakmıyorum. Ev senin üstüne.
Ay öyle mi?
Öyle ya. Bir de hesap açtırdım. Her ay tıkır tıkır yatırıyorum. Sen artık nasıl değerlendirirsen.
Sağ ol canım. Yani söyleyeceğim ama söyleyemiyorum. Yanlış anlaşılırım diye. Ama şu dünyada da güvence lazım insana, değil mi?
Tabii tabii. Sen çoktan hak ettin, çoktan.
Hadi yemeğe çıkalım.
Çıkalım ya, çıkalım tabii. Merhaba, nasılsın?
İyi. Girmeyecek misin? Umut da içeride.
Hayır, girmeyeceğim. Konuşup gideceğim sadece. Gelsene şöyle. Bu ne demek oluyor Aysel?
Yazmıyor mu orada?
Onu anladık. Yani boşanmak da nereden çıktı?
Ne bekliyordun ki? Ne olacaktı yani?
Peki ne yapacaksınız ha? Neyle geçineceksiniz? Oğlanın okulu, evin idaresi. Ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın?
Bir yolunu bulacağız. Sen bizi merak etme.
Demek öyle ha? Nafaka falan da yok ama.
Ben oğlunu konuşacağını, çocuğumuzun durumunu soracağını sanmıştım. Yanılmışım. Yazık. Nafaka, ha? Nafaka. Nafakan bassın senin. Defol buradan.
Fazla oluyorsun ama sen.
Hadi içeri girelim anne.
Ha, ne oldu Oktay? Ne diyorsun sen be? Nasıl el koydular? Ya sen? Armut mu topluyordun be adam? Para mara iyidir, yap bir şey. Ne demek olmaz Oktay? Tamam, geliyorum ben de.
Neymiş canım bu saatte?
Çok kötü. Gümrükten. Ben hazırlanıp çıkacağım.
Ne oldu böyle? Nerelerdeydin?
Sanıyorum
Ne?
tam felaket, tam. Gümrükte mala el konuldu. Çözemedik. Gönderici firma da ödemeyi istiyor. Yani fena.
Bir şey, ne bileyim, hiçbir şey yapılamaz mı?
Sanmam. Sanmıyorum.
Bu işi çöz Metin. Anladın mı? Ne yap, ne et çöz. Ben böyle olsun istememiştim Metin ya. Böyle olmayacaktı. Bu iş düzelmeli, anladın mı? Düzelmeli.
Hülya.
Hayır.
Hoş geldin. Teşekkür ederim geldiğin için.
Bu önemli mesele nedir Metin?
Aysel ben
Evet.
her şey çok kötü Aysel. Yapayalnızım. Dayanamıyorum. Ben...
Sen yalnız ha? Peki o ne oldu?
O... Yok artık. Yok.
Peki benden ne istiyorsun?
Biliyorum çok sevimsiz ama... Acaba tekrar biz, yani sen, ben, Umut.
Hoşça kal.
Umut. Umut oğlum ben özledim seni. Sizi. Bir konuş annenle ne olur. Ben sizinle olmak istiyorum.
Git buradan.
Kimdi o oğlum?
Kim mi? Tanımıyorum anne. Tanımıyorum. Yolunu kaybetmiş biri sadece.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.